Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Ülkemiz 9 Mayıs yani bugün kutuplardan gelen soğuk hava dalgasının etkisine an itibariyle girmiş bulunmakta. Karadeniz kıyılarından öteye geçemeyen bu soğuk hava dalgası ile kuzey sahil şeridi 10-15 derece bandına indi. Ama iç kesimlerde sıcaklık 20 derecenin altına düşmedi. Sizlere önceki günlerde bir soğuk hava dalgasından bahsetmiştim hatırlıyorsanız. İşte o soğuk hava dalgası bu soğuk hava dalgasıydı ama gördüğünüz üzere gücünü epey kaybetti. Yine de havaların sıcaklık seyrinin ilkbahara göre uygun olmadığını aktarayım sizlere. Özellikle Karadeniz bölgesinin tüm kıyı şeridi ve aynı zamanda iç kesimlerde de havaların üşüteceğini aktarayım. Sizlere bu videoda genel görünüm ile sıcaklıkların ne zaman yükseleceğini söyleyeceğim. Aynı zamanda video içerisinde de hava tahmini yani yağış tahmini olacak. Çünkü şiddetli yağmur beklenen şehirlerimiz var. Uyarıyı vermemiz lazım. O nedenle videoyu sonuna kadar izleyin. Yaptığım tahminler kesinlikle baştan savma değildir. Çünkü görseller ve animasyonlara gerçekten ciddi zaman harcıyorum arkadaşlar video montaj programlarıyla. O nedenle sadece sizden tek istediğim videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız. Çünkü 17.500 aboneye 1-2 aydır yerimizde sayıyoruz. Bunun temel nedeni yaz ayına geçmemiz. Zaten kış mevsiminde kanal sayısı artıyor. Ama yine de prodüksiyonu sizler için geliştirmeye çalışıyorum. Kanala abone olmanız benim için çok önemli. Evet, şimdi tahminin detaylarına geçelim. İyi seyirler efendim. Bugün yani 9 Mayıs tarihinde Rusya üzerinden gelen soğuk hava atağının ülkemizdeki etkisini görüyorsunuz. Karadeniz kıyılarını etkisi altına alan bu soğuk hava atağıyla beraber sıcaklıklarımız düştü. Güneydoğu Anadolu bölgesi hariç tüm bölgelerimizde sıcaklıklar yaklaşık 5 derece düşüş gösterdi. Tarihleri ilerlediğimizde aslında pek de bir değişim olmadığı öngörülüyor. Rusya'dan gelen soğuklar 9 Mayıs tarihindeki gibi Karadeniz kıyılarında etkili olmaya devam edecek. Sıcaklıklar çok yüksek değil. 14 Mayıs tarihine kadar bu soğuk hava atağının etkili olması bekleniyor. Evet, 14 Mayıs dedim, yani seçim günü. Seçim gününe kadar bu serin havalar devam edecek. Lakin seçim gününden sonra bahar tam anlamıyla geliyor. Sıcaklıklarımız yükseliyor. 15 Mayıs tarihinde Afrika üzerinden gelen şiddetli sıcak hava atağı ülkemizin tüm bölgelerini etkisi altına alacak. Sıcaklıklar yükselecek ve bahar tam anlamıyla hissedilecek. Güneş tüm bölgelerde kendini gösterecek. Mavi gökyüzüne merhaba diyeceğiz. Diğer modellerin de tahminine baktığımızda sıcak hava tahmini konusunda mutabık olduğu anlaşılıyor. Yani sıcak hava atağı çok yüksek. %80 üzerinde bir ihtimal biçiyorum sizlere. Peki videonun başında bahsettiğim şiddetli yağış beklenen şehirler. O ne durumda? Gelin şimdi size teker teker harita üzerinden onları anlatayım. Yarın yani 10 Mayıs çarşamba günü öğle saatlerinde doğru Kütahya, Uşak, Eskişehir, Afyon'un kuzeyi, Yozgat, Kayseri, Gümüşhane, Erzincan'da şiddetli, Bolu ve Karabük illerimizde ise orta şiddette yağmur bekleniyor. 11 Mayıs akşam saatlerine doğru ise Afyon'un batısı ile Aksaray'da kuvvetli sağanak olacak. Yağışlarımız kısa süreli.
12 Mayıs Cuma gününe geldiğimizde Burdur, Isparta, Afyon, Ankara, Yozgat, Sivas, Ordu, Giresun ve Erzurum'da çok şiddetli yağmur bekleniyor. Hafta sonunda ise yağış Doğu Karadeniz kıyılarında etkili olacak. 1800 rakım üstü yerleşkelere kar yağacak. Yani özetle 14 Mayıs tarihine kadar soğuk ve yağışlı havalarımız özellikle Karadeniz bölgesinde ve iç kesimlerde devam ederken 15 Mayıs tarihten sonra ülkemiz yeni bir sıcak hava atağıyla karşı karşıya kalacak ve sıcaklıklarımız sert bir şekilde yükselecek. Aynı zamanda bu yağışların da yani az önce saydığım illerde gözlemlenmesi beklenen şiddetli yağışlarında bahar yağmurları olduğunu unutmayın. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle.